Hey Şankar, çabuk kağıt getir buraya. Ateş sönmek üzere.
Hemen getiriyorum.
İzle.
Hey acele etsene.
Önüne bakmaz mısın sen? Hey dur. Ben toplarım. Al şunu. Şimdi önüne bak. Hadi yürüsene.
Hey acele etsene, ateş sönecek. Böyle yaparsak tutuşmayacak. Hadi tut şunu. Al şunu.
Hey, bu benim ruhsatım. Yandı kül oldu. Sen, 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 sen ne biçim kağıtlar vermişsin bana? Ruhsatım varmış, görmedin mi?
Aman tanrım, bu nasıl olur? Ruhsat yandı gitti.
Kağıtlara bakmadan verirsen yanar tabii. Senin yüzünden ruhsatı kaybettik. Seni ahmak şey.
Ben okuma yazma bilmiyorum ki.
Bana cevap verme yoksa indiririm tokatı.
Hey beyefendi! Ruhsatım var, ruhsatım var diye başımızın etini yiyordun. Ruhsatın yandı. Şimdi bütün bu malzemeleri dışarı çıkaracak mısın yoksa polisi arayayım mı?